Şu an gördüğünüz makine de TÜBİTAK Ar-Ge ile birlikte geliştirilip düşük enerjide yüksek kapasite vererek üretilmiştir. Ayrıyeten müşteri talepleri, şikayetleri doğrultusunda makinemiz son revizyonunu alarak özellikle Kanada ve Amerika bölgesinde aktif pazarda yerini almıştır. Global bazda hem ülkemizde hem dünyada enerji maliyetleri giderek artmaktadır. Bizim makinemiz, üretmiş olduğumuz makine düşük enerjide yüksek kapasiteli verim verdiği için talep görmektedir. Bunun dışında sahada oluşabilecek sorun ve arızalara karşı da İZA makine olarak ürettiğimiz makinelerde çok ciddi önlemler ve inovasyonlar yaptık. Müşterilerimizin tercihi de bizi tercih etme sebeplerinden birkaç tanesi de bunlardır. Küresel bazda rekabetçi bir geri dönüşüm makine imalat sektöründe yaptığımız Ar-Ge ve inovasyonlarla birlikte global pazarda yerimizi aldık. Özellikle Avrupa, Amerika gibi gelişmiş olan ülkelerde enerji verimliliği, iş güvenliği önlemleri bunlar çok ön plana çıkmaktadır. Üretmiş olduğumuz makinede bu tür yetkinlikleri, sertifikasyonları sağlamaktadır. Burada nihai ürün olarak makinenin ürettiği kapasite geri dönüşüm sektöründe çok önemlidir.
Hem düşük güç tüketimi hem de üretmiş olduğu kapasite sektörde kendinden söz ettirmektedir. Öncelikli olarak başta Sanayi Bakanlığı, TÜBİTAK, KOSGEB, biz bunlara ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunarız. Makinemiz 1507 KOBİ Ar-Ge programından yararlanarak ve ayrıyetten faydalı model patent belgesini de alaraktan süreci tamamlamıştır. Yeşil dönüşüm her geçen gün önemi artmaktadır. Her firma birkaç yıl içerisinde kendi atığını kendi geri dönüştürmek zorunda kalacaklar. Bu yasal bir zorunluluk haline gelmektedir. Bu yüzden üretilecek makinelerin farklı sektörlere hizmet verebilmesi, hizmet verirken de gerek iş güvenliği, gerek enerji tüketimi ve gerek de ürettiği katma değer bizim için çok önemlidir. Evet, nihai bir makine ürettik ama önümüzdeki yıllarda teknolojimizi, özellikle de yapay zekalı dijital altyapı entegre sistemini sisteme kataraktan daha etkin bir makine ve ekipmanlar üretmeye devam edeceğiz. Bu konuda 1707 TÜBİTAK Sipariş Ar-Ge ile birlikte Adana firması Adanus, Bilal Bey'e de buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sektördeki tecrübelerini de bize aktararak firmamızı tercih etmiştir. Hem sahadaki müşteri talepleriyle hem de bünyemizdeki Ar-Ge ekibiyle birlikte katma değerli makineler üretmeye devam edeceğiz. Üretmiş olduğumuz makineler global pazarda Amerika başta olmak üzere Kanada, Avrupa Birliği ülkeleri, ayrıyetten bazı Balkan ülkeleri ve gelişmekte olan Afrika ülkelerinde rağbet görmektedir.